Ergin Keleş'te. Hakan'ın pası iyi noktaya. Emre Kılınç ceza sahasında karşı karşıya. Emre vurdu ve gol! Emre vurdu ve gol!
Ergin Keleş topu başında. Ergin geldi. Ergin kaleci kurtardı. İkinci pozisyon yine kaleci. Üçüncü pozisyon gol!
İkili gelişiyor atak. Ceza alanına orta. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor, gol! Sivasspor durumu bir sıfır yapıyor Emre Kılınç.
Leandrinho sağ kanatta boşluk var. Oraya bıraktı. Burhan ortaladı. Gol! Top ağlara gidiyor. Kontrolü yerden pas Leandrinho'ya. Şimdi sert vuruş Emre'den ve top ağlara gidiyor. Kaleci kalesini terk etti Leandrinho. Hakan ileride kaldı. Leandrinho ortaya bırakıyor. Emre ve üçüncü gol.
Daha pasını verdi Emre. Emre'den Kone'ye. Bir kez daha Emre vuruyor ve gol!
Nerede Kone? Şimdi Emre'ye iyi kontrol. Emre sert duruyor. Harika bir gol. Muhteşem bir gol Antalya'da.
Uzaktan bir şut ve top ağlarda gol! Emre! Ziya'nın ortası ceza sahasına kafa vuruşu, kaleci kurtardı. İkinci hamle gol! Top ağlarda! Top ağlarda!
Top kaybı. Emre araya girdi. Emre sokuluyor ceza alanına. Emre gol pozisyonunda. Karşı karşıya. Vurdu, golü attı. Emre Kılınç attı. Demir
Şimdi Muhammed Emre'ye bıraktı. Emre, Emre aşırtıyor kaleye doğru. Harika bir gol.
Diabate ceza sahası, Diabate ortaya çevirdi. O ceza sahası gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Emre attı. Dinga. Endinga'dan uzun top defansın arkasına. Sarkan orada Emre. Emre, Emre topu söktü kaleciden. Kale boş. Emre vurdu, topu ağlara yolladı. Emre aldı topu. Emre aradan bırakma düşüncesi. Wallace Reis tekrar Emre. Emre attı şutunu, ağlara gitti, gol. Şimdi Emre uzak mesafe. Emre ve gol!
Tabare bıraktı. Ceza sahası. Fernando çevirdi, gol geldi. Çevirdi, gol geldi Emre orada.
Emre, Emre'nin şutu, muhteşem bir gol atıyor Emre.
Ceza sahasına kafa vuruşu Adebayor'dan. Atak devam edecek. Şut ve gol!
Doğru Kone karşı karşıya ceza sahası vuruş direkten geri geldi. İkinci pozisyon Emre ve gol!
Yerden bir top gönderdi. Ceza sahası Ziya çevirdi ortaya ve gol! Emre Kılınç attı. iki sıfır oldu Emre'nin golü.
Karşılaşmada yirmi sekizinci dakika işaret geldi. Emre, Emre vuruyor iki sıfır. Emre Kılınç attı. Sivasspor farkı ikiye çıkarıyor.
Mete Kalkavan işaretini verdi. Emre, Emre vurdu Muslera. İkinci hamle gol. Top ağlarda iki iki.
Önce Muslera kurtardı. Emre tamamladı.
Kafayla indirildi top. Emre ceza sahasında gol şansı Emre. Top ağlarda gol.